Evet değerli izleyenler, ünlü ziraat aletlerini sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nda Bursa'dan katılan firmamız YÜKSAN Tarım Makineleri ve Orhan Yüksel ile beraberiz. Orhan Bey, hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Yine İzmir Fuarı'nda beraberiz. İzmir Fuarı müdavimlerindensiniz. İzmir bölgesi sizin açınızdan önemli mi? Öyle başlayalım isterseniz.
Evet, yıllar öncesinden İzmir Tarım Fuarı'na katılıyoruz. Bu bölgede bayiliklerimiz oluştu. Fuara da katılmayı bu yönden çok istiyoruz. Katılıyoruz.
Evet, kaçıncı seneniz İzmir'de? 10, 15,
15 yıl olmuş. Evet, oldu.
15 yıl olmuştur. Maşallah.
Olmuş oldu.
YÜKSAN olarak çalışmalarımız nasıl gidiyor? Ürün yelpazemizde tekrar değerli izleyicilerimize neler var hatırlatalım efendim.
Biz tarım makineleri sektöründe rotavatör çapalama makineleri, sap parçalama, dal parçalama makineleri, bunun türevlerini üreten bir firmayız. Bu yönde çalışmalarımız devam ediyor. Bunların da geniş ölçülerine de başladık. Daha da ölçülendirme arttırıyoruz. Bu şekilde
Genişlerken kaç metreye kadar?
şu anda 3,5 metreye kadar çıktık. Daha da büyük makineler üreteceğiz yani.
Katlanıra geçeceğiz mi?
Geçeceğiz, ona da geçeceğiz. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Talep mi var katlanır yoksa
Yani yurt dışındaki bayiliklerimizden de o yönde talepler var.
traktör beygirleri büyüyünce?
Hemen olmasa da belirli bir periyotta girmeyi düşünüyoruz.
İnşallah efendim. Fuar nasıl geçiyor?
Fuar
Yurt içi, yurt dışı ziyaretçi anlamında.
katılımcı olarak bu yıl epey daha fazla. Ziyaretçi olarak da güzel. İyi bir şekilde, başarılı bir şekilde geçiyor efendim.
İnşallah efendim. Kaç makineyle katıldık fuara?
Yaklaşık 20'ye yakın makine getirdik çeşitlerimizden. Onları burada sergiliyoruz. Çiftçilerimizle bir araya geliyoruz. Bayilerimizle bir araya geliyoruz. Ürünlerimizi sergiliyoruz. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor fuarda.
İnşallah başarılar diliyoruz efendim. Güzel bir fuar geçirmenizi diliyoruz Orhan Bey. Kolay gelsin. Katıldığınız için de teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Size de iyi fuarlar, iyi çalışmalar diliyoruz.
Çok sağ olun efendim. Sizler vesilesiyle buradan Bursa'ya selamlarımızı gönderelim.
Çok çok selamlar.
Yanımızda çok değerli dostumuz Mehmet Gökçe var. YÜKSAN Bölge Bayisi. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Teşekkürler Adil Bey.
Efendim, Gökçe Torna olarak, Gökçe Tarım olarak hangi bölgelerde faaliyet gösteriyorsunuz? Biz sizi Yüksan'la tanıdık. Başka firmaların da bayilikleri var mı? Servis hizmetliğinde yapıyor musunuz? Sizlerden dinleyelim.
Tabii ki Yüksan'dan 15 yıldan beri gibi bayiliğini, servisini yedek parça, başka firmaların da bayiliğini yapıyoruz. Sağlam firmalarla çalışıyoruz. Çünkü bizi satış sonrası da alakadar ediyor. Yani işimizi elinden geldiğince dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz. Çiftçimize hizmet veriyoruz. Selçuk, Davutlar, Seferihisar, böyle çevre Didim'dir. Buralarda hizmet veriyoruz. Torbalı civarında gibi.
Evet, bayilik yaptığınız firmalarda beklentileriniz neler efendim?
Beklentilerimiz sattığı malın arkasında duran firmalarla çalışmak istiyoruz. Çünkü onlarla biz bir aile gibiyiz. Bu şekilde başarılıya ulaşılıyor. İşimizden memnunuz, severek yapıyoruz. Bu bizim birinci işimiz.
Ve tek işimiz diyorsunuz.
Evet, tek işimiz.
Kolay gelsin. Fuar nasıl geçiyor sizin açınızdan?
Fuarı şöyle değerlendirelim. Kötü denilemez. Süper değil ama iyi yani. Mesela ne diyelim %80 gibi fuardan memnunuz. Her gün buradayız. Geliyoruz. Güzel yani.
İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizler de kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Evet değerli dostlar, Mehmet Gökçe, Gökçe Torna, YÜKSAN Bölge Bayisi olarak kendilerine başarılarını devamını dileyerek yayınımız Ünlü Ziraat Aletleri sponsorluğunda devam ediyor efendim.